Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Rafaello kurabiye yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemeler: bir çay bardağı pudra şekeri, yüz yirmi beş gram margarinimiz var, yarım çay bardağı buğday nişastası, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet vanilya, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir yumurta, seksen gram beyaz çikolata, Hindistan cevizi üzeri için, içine koymamız için de fındık var. Şimdi oda sıcaklığındaki margarinimizin içine bir çay bardağı pudra şekerini koyalım. Yarım çay bardağı da buğday nişastamız var. Onu da koyalım. Ve karıştıralım. Daha sonra biraz karıştırdıktan sonra bunların üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bir vanilya ve bir çay kaşığı da kabartma tozumuz var. Onu da ilave edip karıştıracağız. Daha sonra üç su bardağı unu da ilave edelim. Ama bunu kontrollü ilave edeceğiz. Çünkü kıvamını kendimiz ayarlayacağız arkadaşlar. Kurabiye hamurumuzdan minik parçalar kopartıp içerisine bir adet fındık koyuyoruz ve tekrar yuvarlıyoruz. yüz yetmiş derecelik fırında on beş yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Harika oldular. Ilıkken önce beyaz çikolatayı, daha sonra Hindistan cevizine bulayacağız. Ve çikolata donduğu zaman servis yapabiliriz arkadaşlar.